E, Türkiye'de söz sahibi olan e, akademik camiadan isimlerle stajyer arkadaşlarımızı buluşturma niyetindeyiz bu yeni dönemde de.
Stajyer avukatlar konusuna bakış açınızı biliyoruz. Stajyer avukatlar için baronun ne tür olanakları mevcut?
Evet.
Stajyer avukatlar iki nolu baroyu neden tercih etmeli?
Tabii stajyer avukatlar e, bizim baronun geleceği olarak gördüğüm için e, apayrı bir önem e, addediyorum. Gerek eğitim kalitesi noktasında e, bunu net bir şekilde ifade ettik birçok platformda. Dedik ki e, Türkiye'deki en iyi avukatlık staj eğitimini biz verelim. Bu amaçla sürecin başında yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla bunu istişare ettik. E, stajdan sorumlu yönetim kurulu üyemizle de. E, online eğitim yapalım mı yoksa yüz yüze eğitim mi? Ben o konuda net yaklaşımı ifade ettim. Olağanüstü bir pandemiden kaynaklı, olağanüstü bir süreç olmadığı sürece e, online eğitimin zayıf olacağını, e, dolayısıyla da e, yüz yüze eğitimin mutlaka olması gerektiğini ifade ettim. Bu konudaki beklentimizi ifade ettik ve aynı şekilde bu zamana kadar bir tek gün bile online eğitim yapmadık. E, tüm eğitimlerimizi yüz yüze, yüz yüze yaptık. E, İnşallah bu disiplini aynı şekilde sürdürme niyetindeyiz. E, aynı şekilde bu e, eğitim esnasında biz her tür e, ikramı, e, çaydır, kahvedir, diğer e, ikramlarımızı, e, bunları e, her geçen gün artırarak stajyer arkadaşlarımızı dinleyerek, oradan beklentilerini nazara itibar alarak bu konudaki ikramlarımızı e, üst düzeyde tutmaya gayret ettik. Devamında o eğitim kalitesini arttırma noktasında üniversitelerle işbirliği yaptık. E, Gerek Adalet Akademisi ile olsun, gerek üniversitelerle olsun. İnşallah o özellikle belli bazı branşlarda, belli bazı hukuk dallarında alanında Türkiye'de söz sahibi olan akademik camiadan isimlerle stajyer arkadaşlarımızı buluşturma niyetindeyiz bu yeni dönemde de kısmet olursa. Akabinde beş hafta süren uygulamalı C M K eğitimini tertip ettik. Bu bildiğim kadarıyla bizim dönemimizde yoktu böyle bir uygulamalı C M K eğitimi. Ee, çevremde birçok arkadaşımızla görüştüğümüz zaman da böyle bir e, uygulamalı C M K eğitiminin olmadığını, e, Türkiye'de başka hangi baroda var onu bilmiyorum ama e, bildiğim kadarıyla e, bizde bir tek bu somut e, uygulama e, hayatta. E, bunu önemli buluyoruz. beş hafta süren bir eğitim. E, dolayısıyla da gerek C M K gerek ceza dosyalarındaki e, o uygulamaya dair her tür e, unsuru bir somut dava dosyası üzerinden e, müşahede etme imkanları e, buluyor stajyer arkadaşlarımız. E, çok ciddi bir değer kattığı inancındayım e, bu eğitime. E, bunlar artı unsurlar. E, dediğim gibi birçok sosyal faaliyette biz ne olursa olsun e, hiçbir bedel yansıtmadan stajyer arkadaşlarımızı e, işte gezi organizasyonu olsun, diğer organizasyonlar olsun bu noktalarda veya bazı kitap, e, hukuk kitapları noktasında e, elimizden geldiğince desteklemeye gayret ediyoruz. Dolayısıyla da e, baronun geleceği ve istikbali olarak gördüğümüz için e, burada e, oraya apayrı bir muhabbetimiz, apayrı bir önemimiz var. E, İnşallah bu yaklaşımımızı her geçen gün e, stajyer arkadaşlarımız gördükçe daha çok rağbet ediyor. E, bunun meyvelerini de almaya başlıyoruz. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de stajyerlerin, bir barodaki stajyerlerin o barodaki avukatlara oranı Türkiye ortalaması yüzde on iki gibi bir oranı var. Ama bizde biz şu an yüzde yirmiyi aşan bir orana yaklaştık ve her geçen gün bunun üzerine yeni sayılar ekleniyor. Daha henüz yılın dörtte üçlük boyutundayız. Daha dörtte birlik boyutu duruyor. Yani dokuz ayı geride bıraktık. İnşallah bir yılımızı doldurduğumuzda çok iyi bir sayıya geleceğimize inanıyorum. Bu da Ankara İki Nolu Baro'nun geleceği ve üye sayısı hakkında çok net bir malumat vermektedir. Bu yönüyle apayrı bir önem veriyoruz. İnşallah her geçen gün ayrı bir rağbet göreceğiz. Genç arkadaşlarımız da bundan dolayı bize daha çok geleceklerine inanıyorum.
İki nolu baroya staja bekliyoruz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Hukuk mezunu arkadaşlarımızı. Peki.